Sevgi muştusu. Çehrelerde tebessüm, gözler uzakta. Beklenen o gün ağarıyor ufukta. Otağını topluyor leyle-i matem, hep birlikte karşılıyor onu alem. Kardeşlik sevgiyle yoğruluyorken, tüm şer ittifakı dağılıyor birden. Kucaklaşıyor herkes, diniyor elem, hep birlikte yaşatıyor onu alem. Vicdanlar çaresizce iniliyordu, akıl esir, fikirse çiğneniyordu. Nevi bahardır şimdi, barıştır ehem, hep birlikte anlatıyor onu alem. Bugün insanlığın şebi arusudur, zulmetin matemi nurun doğuşudur. Koşuyor muştuyla her muca meltem, hep birlikte hamd ediyor onu alem. Hep birlikte hamd ediyor onu alem.